Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Podcast YouTube kanalıma hoş geldiniz. Seri Katiller adlı serimizin yedinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümümüzün adı ise Tornavidalı Katil olacak. Katilimizin adı ise Yavuz Yapıcıoğlu. Yavuz Yapıcıoğlu bin dokuz yüz altmış yedide Adana'da doğdu. dokuz çocuklu bir ailenin oğlu. üç ay evli kaldı. bin dokuz yüz doksan dört iki bin iki yılları arasında resmi kayıtlara göre on sekiz kişiyi öldürdü. kırka yakın insanı öldürdüğü düşünülüyor. Cinayetlerini tornavida ile işledi. Medyada tornavidalı katil ya da avcılar sapığı olarak anıldı cezaevinde. yirmi üç Aralık iki bin iki Tekirdağ Çorlu. Çorlu sakin gecelerinden birini yaşıyordu. Hava soğuktu ve saat ilerlemişti. Caddeden geçen insan sayısı azalmıştı. Sağlık Mahallesi'ndeki Çorlu Spor Tesislerine bekçilik yapan kırk dört yaşındaki Hüseyin Y, görev yaptığı kulübede televizyon izliyordu. İçeride kaynayan çaydan camlar buğulanmıştı. Hüseyin Y dışarıya görebilmek için sık sık elindeki bezle buharı siliyordu. Tekrar sildi ve camın dibinde kendisine bakan adamı gördü. Adamın elinde kocaman bir tornavida vardı. Kulübeden içeri girdi. İlk cinayetten bir saat sonraydı. Tornacı Özcan Karagözoğlu o hafta gece mesaisindeydi. Mesai arkadaşları gitmiş, o tek başına kalmıştı. Sabaha kadar elindeki işi bitirmek gerekiyordu. Önündeki tezgahın gürültüsünden elinde kocaman bir tornavidayla ona arkasından yaklaşan adamı görmedi. Gece yarısı. Şakir T. işsizdi. Az önce birhaneden çıkmıştı. kırk üç yaşındaydı ve bu yaşta nasıl iş bulacaktı? Bunları düşünerek evinin tenha sokağına girmişti. Üşüdü. Montunun yakasını kaldırmak için başını kaldırdığında arkadaşını gördü. Morali bir an için yerine geldi. Tokalaşmak için elini uzattı. Arkadaşının elinde ise kocaman bir taş parçası vardı. Katil üç adamın cesedini de boş bir arazideki çukura attı. Üst üste üçü de kafalarına defalarca tornavida saplanarak öldürülmüştü. Tanınmaz haldeydiler. Üstlerini çok özenli olmayan birkaç parçayla kapattı ve Çorlu'nun merkezine döndü. Üstü başı kan içindeydi. O sırada Tonguçlar Camii'nin yanından geçtiğini fark etti. Caminin avlusunda ellerini ve yüzünü yıkadı. İçeri girdi. Caminin imamı Salih Bey cemaate sabah namazı kıldırıyordu. Katil nereye bastığına dikkat etmeden ön sıraya ilerledi. İmamın yanına yaklaştı ve tornavidayı adamın ensesine sapladı. O sırada olayı fark eden Beytullah Güngen müdahale etmek için ayağa kalkınca katilin darbelerinden o da kurtulamadı. Ancak Salih Bey ve Güngen şanslıydı. Cemaat ayaklanmıştı. Katil Çorluların şaşkın bakışları arasında koşarak uzaklaştı. Kaçarken elinden tuttuğu kanlı bıçağı kaldırarak bağırıyordu. Ben İsa'yım. Çorlu polisi camiye doğru girerken aynı gece üç kişinin daha öldürüldüğünü ve bir çukura atıldığını bilmiyordu. Cemaat katili yakından görmüştü. Eşkal veriyorlardı.
Birkaç saat geçmeden katil yakalandı. Kaçmaya çalıştığı da pek söylenemezdi zaten. Sorgusunda adını söyledi ve aynı gece işlediği üç cinayetini de itiraf etti. Yavuz Yapıcıoğlu. yirmi üç Aralık gecesini kana bulayan Yapıcıoğlu gözaltına alındığında rahattı. Öldürdüğü üç kişiyi ve cesetleri attığı yeri söyledi. Bununla da kalmayıp daha önce de birçok insanı öldürdüğünü anlattı. bin dokuz yüz doksan dört İstanbul Merter. Yavuz Yapıcıoğlu abinin iş yerine gitmek için evden çıktı. Bir süredir Merter'de Siz adlı bir tarikata takılıyordu. Kafası iyice karışmıştı. Uykusuzdu. Yanından geçen genç bir kızın kendisini gülümsediğini fark etti. Anlamsız gözlerle kıza bakmaya devam etti. Genç kız tam yanından geçerken Yapıcıoğlu'na günaydın dedi. Neden diye düşündü. Birkaç adım geçmişti ki döndü kıza seslendi. Oysa mahalleden tanışıyorlardı. Genç kız nişanlıydı ve arkadaşlarıyla birlikte onlar da işe gidiyordu. Bu kez yüksek sesle sordu. Neden günaydın dedin? Yalnızca bir dakika sonra kızın nişanlısı ve arkadaşlarıyla Yapıcıoğlu arasında kavga çıktı. Sözlü kavga Yapıcıoğlu'nun bıçak çekmesiyle saldırıya dönüştü. O gün o sokakta Yapıcıoğlu üç genci defalarca bıçaklayarak öldürdü. Hiçbirini tanımıyordu bile. Bıçaklananlardan yirmi yaşındaki Sayit Korkmaz olay yerinde öldü. Diğer ikisi ise kaldırıldıklarında hastanede. Yapıcıoğlu'nun kaçması gerekiyordu. Yanından geçen otomobilin önüne atladı. Arabayı kullanan Rasim Aydın olanlardan habersiz öfkeyle dışarı çıktı. Yavuz Yapıcıoğlu onu da öldürdü. Yavuz Yapıcıoğlu'nun dokuz kardeşi vardı. Kendi ifadesine göre sevgisiz büyümüştü. Babası başkasıyla ilişkiye girmişti. Daha sonra üvey annesinin yanında ilkokulu, ortaokulu okumuştu. Hep sınıf birincisiydi. Sınıfında arkadaşları arasında sayılıp seviliyordu. Lise ikinci sınıfa kadar başarılı bir öğrenci olarak okula devam etti. Sonra ailesiyle tartışarak önce evden sonra okuldan ayrıldı. Evlendi ama üç ay evli kaldı. Okul takımlarında ve amatör kümelerde futbol oynadı. Dericilik yapıp iş adamı da oldu. Ancak onu da yürütemedi ve iş yerini kapattı. Normalde iyi konuşup düzgün işler yapabildiğini, ancak zaman ve mekan algılamasında bazen kendini kaybettiğini, cinayetleri bu sırada işlediğini ve sanki içinde iki ayrı kişi barındığını söylüyordu. Mahkeme. Yavuz Yapıcıoğlu'nun Tekirdağ Ağır Ceza Mahkemesi'nde ilk duruşması başladığında heyet gerçekten ilginç bir davayla karşı karşıyaydı. İlk duruşmada Yapıcıoğlu neden cinayetleri bu kadar kolay anlattığı da ortaya çıktı. Çünkü elinde kapı gibi cezai ehliyeti yoktur raporu vardı. Yapıcıoğlu savunmasında ben gerçek Atatürk'üm diyerek başladı. Salondakilere zarar vermesin diye karate ve judo bilen polisler duruşmada görevlendirilmişti. Katil bin dokuz yüz doksan dörtteki cinayetlerin ardından Avcılar'da yakalanıp tutuklanmış, Adli Tıp Kurumu'na akıl sağlığında yerinde olmadığına karar verilmiş ve Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne sevk edilmişti. Hastanede çırılçıplak gezip ben İsa'yım diye bağırmıştı. Tutulduğu adli koğuşu yakmış, hasta bakıcılara saldırıp onları yaralamış, koğuş arkadaşlarını dövmüştü. Tabii bütün bu çabaları sonuç vermiş, bir yıl dolmadan Türk Ceza Kanunu'nun kırk altıncı maddesine göre cezai ehliyetinin olmadığına dair raporunu alıp çıkmıştı. Hastaneden çıkalı çok olmamıştı ki bir gün Pertevniyal Lisesi önünde geçerken bir hademi ile bir kız öğrencinin tartıştığını gördü. Olaya karıştı. Önce kızı kovaladı. Sonra kendisini engelleyen hademiyi bıçakla öldürdü ve yine kaçtı. Bu kez Adana'ya, bu kaçış üç Adanalı'nın hayatına mal oldu. Sonra Adana'dan da kaçtı. Bindiği otobüs Ankara'da mola verdi. Açtı. Simit alacaktı. Tanımadığı birinden para istedi. Vermeyince adamı izleyip tenha bir köşede şişleyerek öldürdü. Cinayeti gören bir adamı da kovaladı. Onu da boğazını keserek öldürdü. Çorlu'ya geldi. Harçlık vermedi diye önce ağabeyinin dükkanını, sonra ona arka çıkan iki yakın akrabasının evini yaktı. Aynı gün Silivri'deki babasını öldürmek için baba evini bastı. Selim Yapıcıoğlu pompalı tüfekle ateş ederek oğlunun elinden kurtuldu. Yapıcıoğlu'na yine yol görünmüştü. Bu kez Balıkesir Edremit'te anneannesinin yanına gidiyordu. Yaşlı kadının yanında üç gün sorunsuz kaldı. Üçüncü gün anneannesinin annesiyle ilgili hoşuna gitmeyen bir söz söyledi. Yaşlı kadının başına kül tablasıyla vurarak onu öldürdü. Olayı duyan annesi iki gün sonra kalp krizinden öldü. Yapıcıoğlu önceki cinayetlerinden kapalı yerde tutulamaz, ceza ehliyeti yoktur şeklindeki raporlar yüzünden hapse atılmıyordu. Bunun yerine tedavisi için hastaneye gönderiliyordu. O ise Tekirdağ'daki mahkeme heyetine şunları söylüyordu. Ben seri katil veya canavar değilim. Tekirdağ Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Mehmet Ekmekçi ise önce işlediği cinayetler nedeniyle devam eden bir dava bulunup bulunmadığı konusunda araştırma yapılmasını istiyordu. Ekmekçi bir kez daha Yapıcıoğlu'nu ceza ehliyetinin olup olmadığını araştırması için Adli Tıp Kurumu'na yolladı. Beklenecekti. Bu tarihlerde Yavuz Yapıcıoğlu'nun ağabeyi Yıldırım Yapıcıoğlu ise erkek kardeşini şöyle anlatıyordu. Kardeşim talihsiz bir evlilik geçirdi. Eşiyle bir buçuk yıl evli kaldı. Ancak bir kere bile ilişkiye giremediler. Daha sonra da ayrıldılar. Ondan sonra Avcılar ve İstanbul'un çeşitli semtlerinde zorla kadınlara tecavüz etti. Kadınlardan nefret etmeye başladı. Zorla birlikte olduğu kadınları dövüp öldürdüğünü gelip bize anlatırdı. Daha sonra cinayetlere adı karışmaya başladı. Ardından bizim bildiğimiz Tozkoparan'da üç, Adana'da üç, Ankara'da iki kişinin öldürülme olayına, Modabağ'da bir askerin öldürülme olayına adı karıştı. Suçsuz günahsız, yaşlı anneannemi yok yere öldürdü. Bizim bilmediğimiz daha çok tecavüz ve cinayet işlediğini gelip anlatırdı. Çalışmaz, sağdan ve soldan para gasp eder. İstediğini alamadığı takdirde öldürürdü.
Benim kardeşim böyle bir psikopat. Biz bunu bir çare bulamadık. Bulamıyoruz. Abi kardeşinin yıllardır bulunamayan avcılar sapığı olduğunu da iddia ediyordu. Kardeşim birlikte olmayı reddeden ya da gözüne kestirdiği kadınlara tecavüz ettikten sonra pek çok kadın öldürmüş, öldürmekten ve sapık ilişkilerinden çok zevk aldığını söylüyor. Bunu kendi yaptıklarını anlatınca kanım donuyordu. Kim bilir daha kimlerin canını yanacak. Yanmıştı bile. iki bin üçte yargılama devam ederken Yavuz Yapıcıoğlu'na ait adli tıp raporu geldi. Adli Tıp Kurumu'na göre sanık akıllı, ceza ehliyetine sahipti. Bakırköy'den numara yaparak deli raporu almıştı. Raporun karar bölümünde şöyle yazıyordu. Sanığın dokuz Nisan iki bin üç ile on beş Nisan iki bin üç tarihleri arasında ayakta yapılan muayenesi, müşahedesi, yapılan tetkikleri ve adli dosyasının incelenmesi neticesinde ceza ehliyetini etkileyecek derecede akıl hastalığına veya zayıflığına musab olmadığı tıbbi kanaat mütalalarımızı bildiririz. Ve şöyle devam ediyordu. Yavuz Yapıcıoğlu'nun simülasyon, iradi denetim altında davranış ve düşünce bozuklukları gayreti içinde bulunduğunu anlaşılmıştır. Yargılama sonunda Yavuz Yapıcıoğlu, Tekirdağ Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada Şakir T'yi öldürmekten yirmi sekiz yıl, Salih Baş'ı öldürmeye tam teşebbüsle yer almak suçundan on altı yıla mahkum oldu. Oysa kendinin de itiraf ettiği kanıtlanmış on sekiz, kanıtlanmamış kırkın üstünde cinayeti vardı. Kendisiyle sohbet edenlerin söylediğine göre Yapıcıoğlu konuya din, dinden açıp matematiğe, matematikten astrolojiye bağlayabilen biri. Çok bilgili ve zeki olduğunu, insanın kendini hayran bırakan bir tarzı olduğunu söyleyenler de var. Evet, bu vahşetin de sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.